Merhaba çocuklar, bugün sizinle beraber akvaryum uygulaması yapacağız. Onun için bir arka plan seçiyoruz. Öncesinde kedimizi silelim. Arka plan seçmek için bir dekor seçe basıyorum. Su altı olacak. En baştakini seçiyorum. Sonrasında karakter ekleyeceğiz. Karakterimiz tabii ki balık olacak. Fish diyerek arama kısmına, evet, çıkıp gireceğim. Fish dedik ve balığı ekledik. Ekledikten sonra şimdi balığımızı kodlamaya başlayalım. Öncesinde bir balığın bir ses çıkartması istiyorum. Balık sesi. Olaylardan boşluk tuşuna bastığımızda sesten Ocean View sesi bitene kadar çal. Bu değil, babası kısmı olacak. Şöyle basıyorum. Evet, balığın sesi çıkıyor ve bunu sürekli olarak çıkmasını istiyorum. Kontrolden sürekli tekrarlarının içine alıyorum. Sürekli olarak balık bir ses çıkartmış olacak. Sonrasında olaylardan yeşil bayrağı bastığımızda artık balığımızı hareket ettirme zamanı geldi. Olaylardan yeşil bayrağı bastığımızda hareket et. Bu konuma gelmesini istiyorum. Hangi konum? Şu aşağı, şu konuma gelmesini istiyorum. Evet, bu konum hangi konum? Eksi 6'ya, eksi 6 ve gördüğünüz gibi eksi 123 konumuna gelmesini istiyorum. Her yeşil bayrağı bastığımızda bu konuma gelmesini istiyorum. Mesela yerini değiştirdiğimizde tekrar aynı yere gelmesini istiyorum. Sonrasında boyutunu biraz küçülteceğiz. Görünümden boyutu %80 yapacağız. Biraz daha küçülteceğiz. %80. Sonrasında kenara geldiğinde ters dönmemesi için dönüş stilini sol sağ ayarlayacağız. Dönüş stilini sol sağ ayarlayacağız ve sürekli olarak hareket etmesi için sürekli tekrarlayı alıyorum. Sürekli tekrarlayı aldıktan sonra ne yapacağız? Hareket ettireceğiz. Hareket et. 10 adım git. Bunu ne yapacağız? 5 adım git. Hatta 2 adım git diyeceğiz ki daha yavaş gitsin. Ve kenara geldiğinde tabii ki seksin. Kenarda durmasın, geri seksin, geri gelsin diyoruz. Başlıyorum. Evet, bakalım. Evet. Güzel. Şöyle gittiği zaman bazen rastgele olarak geri dönmesini istiyorum. Tam kenara geldiğinde değil de tam ortasına da geri dönmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bunu eğer ise yapısıyla yapabiliriz. Hadi yapalım. Yeşil bayrağa tıklandığında, yine olaylardan yeşil bayrağa tıklandığında eğer ise sürekli olarak tekrarlayacağız. İçine eğer ise'yi koyacağız.
Eğer rastgele bir sayı üreteceğiz. O sayı 1 ile 5 arasında olacak. 1 ile 5 arasında bir sayı tutacağız. Sayı 1 olduğunda geri dönmesini isteyeceğiz. Yani 180 derece geri dönmesini isteyeceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Operatörlerden eşittir 1'i alıyorum. Eşittir 50'yi alıyorum. Bunun içine koyuyorum. Sonrasında rastgele bir değer üretmesi istiyorum. Onun için ise 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seç diyorum. Bunu 1 ile 5 arasında yapacağız. 1 ile 5 arasında rastgele bir sayı seç. O sayı eğer 1 ise, seçtiği sayı 1 ise geri dönecek. Mesela 1 ile 5 arasında 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 1 olabilir. Eğer o sayı 1 ise 180 derece geri dön diyeceğiz. 180 derece dön. 180 derece dön, dön demek. Yani arkana geri dön demek aslında. 180 derece dön diyeceğiz. Bunu 1 dakikalık, yani 1 saniyelik aralarla yapsın istiyorum. Evet, şöyle buraya koyuyoruz. Çalışıyorum şimdi. Bakalım olacak mı? Evet, sayı 1 olduğu zaman dönecek. Bakın geri döndü. Bakalım. Tam oraya varmadan geri dönmesini istiyorum orada. 1 olduğu zaman geri dönecek. Bakın. Evet. Tam kenara gelmediği zaman da arada geri dönüyor. Evet. Şimdi ilk balığımızı bitirdikten sonra sırada ikinci balığımızda. Şöyle tekrardan ekle diyorum. Fish diyorum. Evet, bir tane daha balık ekledim. Bu balığın kostümünü değiştireceğim. Fish B yapacağım. İkinci balığımı kodlamaya başlıyorum. Şimdi onun içinse aynı şeyleri yapacağım. Yeşil bayrağa tıklandığında olaylardan yeşil bayrağa tıklandığında konumunu belirleyeceğim. Hareket hangi konumda olsun? 150'ye eksi 50 konumuna gelsin istiyorum. Hangi konum bu? Bakın şurası. Evet. Sonrasında boyutunu belirleyeceğiz. Görünümden boyutu %80 yapacağız. Diğer balık gibi. Dönüş stilini sol sağ yapacağız. Dönüş stilini sol sağ yapmamızın nedeni ters dönmesin diye. Sonrasında kontrolden sürekli tekrarla. Evet, sürekli olarak ne yapacağız? Hareket etmesini isteyeceğiz. Diğer balık gibi. Evet, 10 adım git aldım. Bunu 2 adım git yapacağım. Ve kenara geldiyse sekliyorum.
Evet, işte bu kadar. Bakalım oldu mu? Evet, gördüğünüz gibi diğer balıktan farkı mesela bu dönmeyecek. Kenara gelmeyene kadar dönmeyecek. Ama diğer balık kenara geldiğinde dönecek. Evet, gördüğünüz gibi aşağıdaki balık kenara gelmediği takdirde de dönebiliyor. Bu sadece kenara geldiğinde dönüyor. Evet, bu balığı kopyalayalım. Tekrardan kod yazmayla uğraşmayalım. Kopyala, kopyasını çıkart dedi. Sadece ne yapacağız bu sefer? Bu sefer görünümden şuraya diğer balığın kılığına geçeceğiz. Hangi kılık? Fish C kılığına geç diyorum. Bakalım. Evet. Şimdi konumunu da değiştirelim. Hangi konum olsun? Biraz daha X'i aynı kalsın. Hatta X'ini değiştirelim. 100. X'i mesela kaç, Y'si kaç olsun? Şöyle biraz daha yukarı kaldıralım. Evet. Y'si eksi 100 gibi olabilir. Eksi 100. Çalıştırıyorum. Evet. Şöyle aşağı geldi. Tekrar 100 yapalım. Yukarı çıksın. Gördüğünüz gibi o balığı da oraya ekledik. Sonra şu araya da bir tane balık ekleyelim. Bunun da kopyasını çıkart diyorum. Kopyasını çıkart. Evet, şurası onun konumu olacak. 100 100 konumuna git. Evet, konum olarak evet eksi 12 25 konumu yapabiliriz. Kılık olarak ise fişte en son balığın kılığına geçsin istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane balığı da eklemiş olduk. Bir tane de deniz anası ekleyelim. Bir kukla seç diyorum. Seçtiğim kukla yine fish diyerek bu sefer deniz anasını ekleyebilirim. Deniz anasında şöyle çapraz olarak hareket etmesini istiyorum ve bu balıkların altından geçmesini istiyorum. Yani arka katmanda olmasını istiyorum. Olaylardan yeşil bayrağı bastığımda alıyorum. Olaylardan yeşil bayrağı bastığımızda arka katmana git istiyorum. Şöyle arka katman ne demek? Diğer balıkların arkasına git diyorum. Ön katmana git kısmını alıyorum. Bunu arka katman yapıyorum ki balıkların arka tarafına gitsin. Boyutunu %60 yapıyorum. Çok büyük olduğu için boyutunu biraz küçültüyoruz. %60 yapıyoruz. Sonrasında yine dönüş stilini sol sağ.
Dönüş stilini sol sağ yapıyoruz. Sonrasında 15 derece dönmesini, 15 yönünü dönmesini istiyoruz. Bakın 15 yönüne dönü alıyorum. 90 yönüne dön. 15 yönüne dön. Neresi? Bakın şurası. Şurası. 15 yönüne dön. Sonrasında hareket etmesini istiyorum. Kontrolden sürekli tekrarla. Hareketten iki adım git. Kenara geldiğinde sektir. Bunu sürekli olarak yapması istiyorum. Çalıştırıyorum. Evet, bakın. Bu şekilde balığın, şu şekilde deniz anası hareket ediyor. Yalnız tam kenara geldiğinde sekiyor. Altta yaptığımız fişteki kodları aynısını şimdi deniz anasını yapacağız ki rastgele bazı yerlerde dönsün istiyoruz. Sadece kenara çarptığında değil, bazen tam ortasına dönsün istiyoruz. Olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında az önceki kodların aynısını yapıyoruz. Yeşil bayrağı bastığımızda kontrolden sürekli tekrarlayıyorum. İçine ise eğer iseyi koyuyorum. Ne diyeceğiz? Eğer 1 ile 5 arasında bir sayı seçeceğiz. 1 ile 5 arasında bir sayı seçeceğiz. Eşittir 50'yi alıyorum. Bunu 1 yapıyorum. 1 ile 5 arasında bir sayı seç diyorum. Senin seçtiğin sayı 1 ise, senin seçtiğin sayı 1 ise ne yapacak? Eksi 15 yönüne, tam tersi yönüne dön diyorum. Az önce 15 yönüne dönmüştük. Şimdi tam tersi yönüne döneceğiz. Eksi 15, eksi 15 yönüne dön diyorum. Yani tam tersi yönüne dönmüş olacak. Sonrasında 180 derece dön diyorum. Tam arkana dön diyorum bu sefer. 180 derece dön dediğimizde ise tam arkasına dönmüş olacak. Sonrasında birer saniye beklemesini istiyorum. Şimdi yeşil bayrağı basıyorum. Evet, bakalım arada geri dönecek mi? Yoksa çarpıp geri gelecek mi? Bakalım. Evet, bakın çarpmadan arada geri dönüyor deniz anası. Tam ekran yapalım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir akvaryum uygulaması oldu. Başka bir projede görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.